Evet arkadaşlar, Elektrik Oyuncu ile karşınızdayım. Ben Can. İşte SkyWars serisi çekiyorum. İşte arkadaşım var, adı Görkem. İşte Nick'i Pokemon. Neyse. Demir zırhı iyi. Daha yok. İşte en iyiler. Bayağı iyi. Alttaki sandığa gerek bile yok. Şimdi nasıl gidelim? Yukarıdan gidelim. sekiz kişinin ikisi, yani yüzde yirmi beş şansımız var ikimizden birinin kazanması için. Aa, Pokemon. Şuradaymış hemen. O da gelsin, ben de gideyim. Ya blok yetmeyecek işte. Şöyle. Zaten atlayınca can gitmediği için bayağı iyi bir özellik var. Atlıyorsun, can gitmiyor. Mesela göstereyim, bir örnek vereyim. Şimdi ben burada atlarım, can gitmez. İyi işte böyle. Evet, kapattım. Şu adamı bay bay. İşte SkyWars serisi çekmeyi düşünüyorum. Sonra daha yeni seriler gelir. İsteklerimize göre. Değişebilir. Ha geldi. Adam. Bir tane. Ya çekil. Ya. Adam oynayıp çok oynak adam. Bir tane isabet gelmez mi? Biri birini öldürdü. Bizim oynak kazandı savaşı. Ama şimdi bir ok yersek düşeriz. O yüzden dikkatli olmamız gerek. Adam çıkıyor, adam bir ok atarım yer. Şöyle. Ya şöyle. Geber. Hadi. Hadi ya. beş vuruş. Hala gebermedi. Ortalama dört vuruşla gebermesi gerek. Bir adam da şuradan geliyor. Ben şu adamdan korkuyorum. Neyse yakınlaşalım biraz şöyle. Bir adam düştü de okum kalmadı. Sitede bayağı lag var. Pokemon saldırıya uğrayacak.
İyi. Büyülemiş bile. İyi aldım. Düştü mü? Düşmedi. Ben de öldü zannettim. Helal diyecektim. Yedi saldıralım. İş bize düştü. Vay vay. <laughs> Ya Pokemon saldırıya mı uğradı? Ya. Ha, Pokemon öldürmüş. Hadi bakalım V S'ye başlayalım. Yendim yendim. Kaç dakika oldu? Bandicam'la çekiyorum. Ya daha dört dakika olmuş. İşte sapık bakmayın. Hadi ya. Nerede bu? Ya atlayacağım ben şimdi. Pokemon. Ya. Tamam ben atlayayım buradan. Neyse atlayalım işte. İki on saniye. Bakalım böyle kazanacağız. Teansız. İlk bölüm kazandık. İnşallah bunu da kazanırız. Yani kanalımın ilk videosu olacak. İyi. İnşallah güzel beğenilir. Daha fazla video gelecek. Bayağı. Yani başka seriler başlayacak, başlarım. Balta iyi. Direkt ortaya gidelim. Bizim taktik. En güzeli yay ve okun olması. Şöyle gidelim mi? Tararlar mı? Yukarıdan gidelim. Tararmasınlar. Ortada bayağı yakınmış. Yani öyle gözüktü yani. iki bin üç yüz altmış üç darbenin iki oyunda iki adam. İyi, herhalde. Neyse. Ulaşmak üzereyiz. İnşallah bir aksilik çıkmaz. Evet, ulaştık neredeyse. Ulaştık. Ha, adam var. İşte kapışmalı olacak. Adam arkasından vurayım.
Adam geberdi. <laughs> Bir ok atıyor, farkındayım. Ama yapan bir şey yapamıyorum. Adam ben oklarımı öldürecek. Ah. Şimdi şöyle bir, iki, üç gelmedi. Neyse birazcık bir şey toplayalım hemen. Bir altı daha güzel. Pantolon yok. Ya adam bu kadar oku nereden buluyor? Ya. İsabet gelmeyecek, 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 gelmeyecek. Ya, ah, ya kaçtı. Altı oldu. Onu da gebertelim. Video kaç dakika olmuş, ben hemen bir bakayım. yedi dakika yaklaşık, üç dakika var. Ben üç dakika daha çekerim, on dakika yakın bitiririm ben. Yani çok uzamasın video artık. Güzel oluyor bazen. Heyecanım arttı. Şöyle. İşte böyle. Başka nerede adam var? Görünürde yok ama bir de şurada var yukarıda. Hemen gebertelim. Şöyle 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 şöyle. Geber. Üçüncüyü yemedim. Adam geldi. Düşüyordu. Ya. Vay, adam gelmiş. Hadi bakalım gel. Gel bakalım gel. Ya. Evet arkadaşlar, videonun sonuna geldik. Beğenmeyi, be-, beğenmeyi ve yorum, yorum atmayı unutmayın.